I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it.
Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. Ee, bugün kameram daha gelmedi ama ablamdan rica ettim. Ee, sizi de bekletmek istemiyorum açıkçası fazla. Arkalarını da değiştireceğiz, bunu da söyleyeyim. Ee, artık burada çekim yapmayacağım. Hani e, izleyince hemen kimileri böyle fa- birden fazla video attığım için e, burada yapmadığına göre onu, onu izlemeyelim deyip geçiyor. Bunu biliyorum. <clears throat> Arkadaşlar bugün saç pudrasının zararlarını nereden alabiliriz? Ee, ne yapmalıyız? Nasıl yapmalıyız? Bunları anlatacağım size. Ee, ilk önce bir gelelim hemen saç pudrasının, yani kullandığım, şu an kullandığım Passionate, şunun kapağını kapatacağım. Şu şekilde ben size iyice ekranı şöyle göstereceğim. Passionate şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunun zararlarını anlatacağım. Bir arkadaşım bana dedi, anlattı anlattı durdu. Gerçekten upuzun yaz. Abi bunu çok işe yarıyor diyor. Bunu biz de kullansak mı ki acaba diyor. Ha bir de şöyle bir şey var diyor. Ee, böyle yapıyorum çok doğal duruyor diyor. Ondan sonra peki bunun zararları var mı? Ya abi şimdi saç yapıyorsunuz. Emin olun bunun, ne bileyim bunun hepsinin bir zararları var. Bunları da ben anlatayım size. Anlatmadan önce. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor ya? Editör! Oğlum alttan müziği verme, gerilim müziğini verme, çocukları korkutuyorsun. Ben bu editörü döverim. Ay çaktım, hala veriyor ya, hala veriyor. Arkadaşlar e, böyle yenilikler de olacak, bunu da söyleyeyim. E, böyle komik şeyler yapacağız. Yani saç videoları çekerken biraz da eğlendireyim sizi. Arkadaşlar şimdi yardım paketini biraz anlatayım. E, arkadaşlar yardım paketi ne işe yarıyor? Hala bana soran bu sorudan sıkıldım. Arkadaşlar sistemde yardım paketinin amacı şu. Ee, biliyorsunuz ben bağış almayı seven bir insan değilim. Ne bileyim kendimi dilenci gibi göstermek istemiyorum. Bunun için dedim ki ben bağış yerine yardım olsun. otuz gün boyunca benim bildiğim alanlar, ne bileyim giyim olsun, ne bileyim kız tavlama, ne bileyim zayıflama, ne bileyim bilgisayarda bir sıkıntısı vardır, ne bileyim Photoshop ister, ne bileyim o şey ister, bu şey ister. Yardımlaşma. Ee, o bana, o benim kanalıma yardımcı oluyor. Ben de ona otuz gün boyunca yardımcı oluyorum. O yüzden aslında bunu hani a, adam bana ulaşıyor, dönüş yapıyor. Ee, kardeşim yardım paketinin fiyatı ne kadar, e, ne geliyor diyor. Arkadaşlar herhangi bir şey gelmiyor. Ben nasıl gideyim? Yani ben yirmi lira alacağım diye sizin yanınıza mı geleceğim? Ta Diyarbakır'dasın, Paris'tesin, oraya mı gideyim yirmi lira için? Bu böyle bir şey yok. Ee, peki abi, mesela ben neden yaptım bu ücretlendirmeleri? Arkadaşlar böyle ürünler çok çabuk bulunmuyor ve herhangi bir sitede, çünkü insanlar sitelere çok fazla güvenmiyor. Çoğu site var, ne bileyim, e, birden fazla site var. Ben aslında sitemde ürün satmayı istemiyorum. E, bana sadece bağış yapılsın, bu şekilde işlensin diye düşünüyorum. Hani yardım paketi alınsın diye düşünüyorum. Ben zaten yardım paketi alınca diyorum ki zaten bu ürünleri kendin de alabilirsin. Ben hemen sana markalarını veriyorum diyor. İstersen benim sitemden de alabilirsin. Benim sitede şöyle bir şey var. Toplu alıyor mesela. Spreydi, işte wax'iydi, şuydu, bunuydu. Hepsini ben onun saçına göre, kafasına göre alıyorum, yolluyorum. E, paket halinde yüz liralık bir paket alıyor. Ben o yüz lirayı cebimden herhangi bir kuruş almadan e, tamamlayıp adama yolluyorum. E, hatta iki buçuk lirası kuruş kalıyor, iki buçuk kuruş. Onu da kutunun içine koyuyorum, gitsin. Umurumda değil. E, öyle de şey yapıyorum. Ah, gelelim artık saç pudrasının zararlarını iyice biraz anlatayım, sohbeti lakla bırakayım. Arkadaşlar, saç pudrası bu gördüğünüz Passionate ile Osis markasını tavsiye ediyorum. Neden bu markaları tavsiye ediyorsun? Abi ben öbürkülerini denedim. Birden fazla ürün denedim. Pek işe yaramıyor. Yani marka, diğer markaları vermek istemiyorum. Şimdi bana hemen onlar dislike atabilir, kötüleyebilir. Ee, bunun için onları da kötülemek istemiyorum açıkçası. Arkadaşlar Passionate kış diye abi bana dedi ki, kardeşim dedi, Passionate satılmıyor dedi. Zaten hani insanlar almıyor diye e, getirmek istemiyor. O şekilde olduğu için ben Passionate'yi bulamıyorum. Ben de bulamıyorum artık. Yani sistemde artık Passionate yok. Osis var. Osis de elli lira. E, sitelerde yirmi, e, otuz beşe kırka kadar var, fiyatları tabii ki de çıkıyor. kırk diyorlar ama hani a beş lira falan da zaten kargodan kesiyorlar şöyle. <clears throat> E, peki e, saç pudrasının zararları nedir? Artık buna da geçelim. Arkadaşlar saç pudrası saçta ne kadar durursa e, o kadar yavaş uzamasını sağlıyor. Yani gözenekleri kapatıyor. E, gözenekleri kapatınca aa, ana diyenler var, görer gibiyim. E, şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Saçınız normalde bir insanın saçı ayda bir yirmi beş santim uzamakta. E, kimisinin tabi genetik abi, mesela kimisinde bir yetmiş uzuyor, kimisinde bir uzuyor, kimisinde bir yirmi uzuyor, beşini vermiyor. Böyle şeyler var. Hakkımızı yiyorlar. Kafa gözü alacaksın ama işte Ee, arkadaşlar uzamıyor yani. Boy mesela. Ben de boyum bir yetmiş sekiz benim. Uzamıyor. Yapacak bir şey yok. Peki neler yapabiliriz? Ben bunu kullanıyorum abi. Ben senden gördüm, aldım. Çok işime yaradı. Gerçekten çok sevdim. Zararlarını anlat dedim. Gözenekleri kapamış. Zararı, tek zararı bu. üç senedir kullanıyorum. Herhangi bir dökme yok işte şunun falan. Ama şunu fark ettim. Normalde benim saçım bir yetmiş kadar falan uzamaktaydı ayda. Ben saç pudrasını kullandıktan sonra saçım daha yavaş uzamaya başladı. Bunu gözeneklerimin altına getirdim. Tabii başka zararları var mı? Ee, ne kadar çok bilinir orasını bilemem. Peki bundan nasıl kurtulabiliriz? Arkadaşlar ben zaten size bin kere söyledim. Ee, doğal peelingler var dedim. Ee, bir de ürünler var dedim. Bu ürünleri zaten yardım paketini aldığı zaman ben hani hızlı uzamak istiyor mesela. Yardım paketi istiyor ben hemen alıyor. Hızlı uzamak istiyor, şey yapacağım diyor kardeşim diyor. Ne önerirsin falan, nasıl yapacağız diyor. Ben zaten onları anlatıyorum. Süreçlerini anlatıyorum. Yardımcı oluruz yani. Yani bağış, e, yardım paketi takibe takip hesabı. O bana bağış veriyor, ben de ona yardımcı oluyorum. Bu şekilde böyle anlaşmış oluyoruz işte. Peki <clears throat> saç pudrasındaki zararını nasıl kurtaracağız? Arkadaşlar doğal peelingler dedim. Hemen geçeyim oraya, hızlıca da anlatayım. Doğal peelingler var. Benim hızlı uzama bakımım vardı. E, ayda iki santim uzatıyor dedim. Bakın bir insanın bir yetmiş, bir yirmi beş santim uzamakta saç oranı. Bu da iki santim uzatıyor. Bunu kullanabilirsiniz. Abi benim işte, benim genç izleyicilerim var böyle birkaç tane. Abi diyor ki ya ailem kızıyor diyor, yapamıyorum diyor. Hani ben de anlıyorum onu. Tabii ki de yapamayabilir. Gayet normal. Şimdi şöyle bir şey var. O zaman yardım paketi alarak e, ürünler önerebilirim. Tabii ki de şöyle bir şey var. Doğal peeling her zaman daha iyidir. Çünkü evde yapabiliyorsunuz. Kolay. Masrafı da yok. E, ben bunu yapamıyorsan ürünler var. yetmiş lira civarında ürünler var. üç yüz liralık ürünler var. dört yüz liralık ürünler var. Birden fazla ürün var. Tabii ki de hangisini önerirsem. İşte bu konuda bizim yardım paketi daha öneme, önüme geliyor. Yani ben hepsini denediğim için, kullandığım için biliyorum. Direkt o markayı öneriyorum. Ha ki yok ben kendim alacağım, senden yardım istemiyorum. Sen git hadi işine, hadi velet. Bu şekilde diyorsan zaten orada bir ekstra eksik haline geçiyor. Onu da söyleyeyim. Çünkü gideceksin bütün ürünleri alacaksın. Senin zaten en az beş yüz lira masrafın olacak. yirmi liradan beş yüz lira adama koymaz. Bunu unutmayın. Şimdi abi gözenekleri kapatıyor, orada emin miyiz? Peki ne yapacağız? Hemen gidiyoruz hızlı bak. Bunu kullanıyorsun abi. Kullan, kullanıyorsan eğer hemen hızlı uzama bakımın var. Onu izle, onu uygula.
Nereden alacağımızı da anlattım. Sitelerden alabilirsin. Ee, dışarıda mümkünatı yok. Bulamazsınız arkadaşlar. Gerçekten bulamazsınız. Ben her yeri arıyorum çünkü. Hani her gün geziyorum. Ve ürünleri koşturmam gerekiyor. Yemin ediyorum şu ürünü bulacağım diye canım çıktı ya. Kalmamış, hiçbir yerde yok diyor, kış diyor, gelmez diyor kardeşim diyor, yazı bekle diyor. E ya abi ben yazın yapmıyorum ki saçı, ben her gün saç yapıyorum. Amacın, amaçsızsınız yani. Sitelerden bulabilirsiniz arkadaşlar. Web sitelerinden alabilirsiniz. Tabi web siteleri ne kadar güvenlikli onu da bilemeyeceğim. O yüzden ben yardım paketini hani benimle yüz yüze olun diye yaptım. İnsanlar beni kötüledi. Ben anlamadım. Ulan nerede hata yaptık diyeceğim. Ee, tabii ki de bu Ekin Soyak'tan geliyor biraz da. İnsanların güven, güvencini çaldı. Bize de güvenen insanlar yok. Ben abi adama diyorum ki şarkı yapıyorum kardeşim diyorum. Bakın anlatıyorum ki yani bilin, biraz da sohbet edelim yani. Adama diyorum ki kardeşim ben şarkı yapıyorum. Benim sesim mükemmel değil ama hobi. Koşturuyorum, seviyorum, yapıyorum bunu. E, gelin size yardımcı olayım diyorum. Adam diyor ki abi hemen kayıt stüdyosu alacağım ben diyor. Ondan sonra ya baba bir ilk önce dene. Bak ben deniyorum yıllardan beri, insanlar beni yani bırak sopayla kovalayacak o derece. Sen niye şarkı söylüyorsun? Ha amına korum bak ha bu şekilde filan. Adamlar beni bu şekilde kovalıyor. <clears throat> O yüzden pek sıkıntı yapmayın arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle hızlı uzama bakımını yapın. Abi ben onu kullanamıyorum diyorsan da yardım paketi olarak bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ee, peki bir son küçük uyarısını da anlatayım bu saç pudrasını. Saç pudrasını nasıl kullanmalıyız? Arkadaşlar ıslak saçla değil. Bakın ben e, kardeşimin veli toplantısına gideceğim bugün. on sekiz yaşına girince en ilginç şeylerden bir tanesi de bu veli toplantısı. Ee, annem yok, ben gitmek zorunda kaldım. Arkadaşlar saç pudrasını kıvırcık saçlı insanlara çok önermem. Çok da çok sert saçları varsa e, o kişilere de bu pudrayı önermem. Yani herkes pudrayı alacağım, işte çözümü, yolun, yöntemi değil bu. Bu e, hacim vermesini de kolaylaştıran bir şey. Arkadaşlar kimileri var bunu alıyor ilk günden şöyle avuç avuç bak dolduruyor. Yeşilçam artisti gibi geziyor bir de bak şu şekilde. Bu şekilde geziyor. Bunu yapmayın. Bakın benim saçım e, yaklaşık olarak yirmi iki santim falan oldu. Tam ölçmedim. Yakında onu da ölçeceğim tabii ki de. Bunu alınca bak yirmi iki santim üç tutam kullanıyorum. Sen iki tutam kullan. Zarar görmezsin on iki santimse falan. Bakın arkadaşlar şöyle koyuyoruz az bir şey iki tutam. Bak ben hani şimdi onların bazılarının kafası değişik oluyor. Birden fazla geliyor. Benimkinin bunun kafası küçük olduğu için az düşüyor. Ben o yüzden biraz fazla atıyorum. Hani siz fazla görmeyin, görüyorsunuz olabilir. Bunu böyle yapıyorum abi. Böyle sıkılaştırıyor işte, katılaştırıyor. Bu şekilde. Sonra abi bak şu şekilde Yaparak kullanıyorum. Her şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar bunu. Yani kafanızda hiçbir şey olmasa bile kullanabiliyorsunuz. Çok güzel bir ürün. Ee, doğal gösteriyor. Alın bakın abi. <clears throat> Şu şekilde. Bu şekilde. Bu arada alarmım çalıyor. Telefonum alarmı. Gitme vakti geldi. Bu şekilde de kullanıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bakın. Bugün de Passionate'nin saç pudrasını hem anlatmış oldum hem de saç pudrasının ne işe yaradığını, nereden alabilirsiniz bunu da anlatmış oldum arkadaşlar. E, detaylı anlattım. Vaktinizi çalmamışımdır umarım. E, sonra abi detaylı anlattım. Artık pudra işini gerçekten geçmek istiyorum. Kameram daha gelmedi. Gelince zaten saç videolarını teker teker değişeceğim. Arkadaki fon değişecek ve böyle yeni jenerikler, e, değişik şeyler gelecek. Umarım gülersiniz, eğlenirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. E, bugün günlerden cumartesi. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Himself and everybody around, cause he ain't got nobody to listen, to listen, to listen, to listen. I'm blue, I've been deed, I've been died, I've been deed, I've been died, I've been deed, I've been died.